Merhaba arkadaşlar, bugün boncuğun yıkanma zamanı. Şu anda şöyle görüyorsunuz, yıkanıyor. Hadi gel. Şöyle boncuğu şöyle biraz çekebilir miyim? Biraz büyük yaptık. Aha, şimdi çok güzel. Azıcık su koyalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi boncuğu şöyle çekebilirsek. Tamam. Azıcık sıcak su ekleyelim. Kış geldiği için. Hadi yıkan. Giremiyor. Ha, girdi. Boncuk orada ne yapıyorsun? Su yok orada. Bak asıl su şurada. Ha, tamam. Ne yapıyor şu anda acaba? Ha. Şu an onu çekmeye çalışıyoruz da ama gelmiyor ha. Kafanı dön. Hadi dön. Gitti. Ha. Hadi. Tamam. Oo, yıkan. Gelmiyor. Gir. Hadi. Arkadaşlar artık yıkanma zamanı sanırım bitti. Daha suya da girmiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.